Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Subway Surf anlatırken bir anımı anlatacağım. Anılar da anılar, bitmiyor bu anılar. Neyse. Bir gün, günlerden bir gün bir futbol oynadık. Biz sınıfta futbol oynuyorduk her hafta genellikle. Artık oynamıyoruz, bilmiyorum. O şekilde oldu. O yüzden futbol oynuyorduk ve futbolda aralarından en iyi ben oynuyordum. Ve birisi vardı. Kendisini böyle çok iyi futbol oynayan sanıyor. O şey diyordu işte. Oynamayı bilmiyorsun sen. Sen asla atamıyorsun. Sana atsam, sana atamam bile. Çünkü aslında onu atarsam, onu atmaya daha doğrusu çalışırsam şey olurdu. Ben karşı takımdaki kişiye gelirdi ve gol atardı. Onu düşünerek zaten bunları yapıyorum ve bana dediği kelime peki. Sen bir şey yapamıyorsun. Çok iyi oynuyorum ben. Sen kötü oynuyorsun. Diye laflar söylüyor. Sinirimi bozmakta bir numara mı diyeyim, ne diyeyim yani. Moralimi bozuyor bu şekilde. Sonra da tekrar bir oynadık. En iyi ben oynadım. Onlar zaten oynayamadı. Tekrar başladı yine böyle berbat berbat konuşmaya. Onlar oynamıyor, oynayamıyormuş da. Onlar kötü oynuyormuş da. Sonra o bize geldi kötü oynuyoruz diye. Çünkü takımda Araplar bizde. Biz çok güçsüz bir takımız. Ama onun bize dediği cümle peki. Bize çok ayıp etti. Biz kazanamadık. Bir puanla kaybettik. Çünkü takımda bir tek ben iyi oynuyorum ve zorlanıyorum. Benim nefes sıkıntım var. Nefes alamıyorum. Yorulduğumda hemen nefes alamıyorum. Zorluk çekiyorum. O yüzden de iyi oynayamadım. 7 gol attım, 7-8 yendiler. Bu şekildeydi. Bir tek ben oynadım o takımda. Zaten tekrar yine oynadık. Biz çok kötü oynadık. Bize çok kötü takım verdiler. Koşamayan insanlar verdiler. Ayağı sakat insanlar verdiler. Onları dışlamıyorum ama çok güçsüz bir takım. En güçlüleri de kendi takımını aldı tabii. Şaşırdık mı? Hayır. En güçlüsü oynamayacağım diyordu. Diyordu ki o zaman bizde ol. O zaman bizde ol. Kafalarına göre takım kuruyorlardı. Ben de kaybettim. Bizim takım da kaybetti. O yüzden de o takımdaki kişi dedi ki ben size güçümü oynayayım biraz. Oynadı. Onun sayesinde yendiğini düşünüyor ama onun sayesinde kimse ona pas atmıyordu.
Pas atamadıkları için de biz yendik yani. Yani olay şu. O takımdaki kişiler ona pas atarak şey yapıyorlardı. Gol atabiliyorlardı. O gol atıyordu. Evet. Ama o bize gelince oynayamıyorlardı karşı takım. Yani o iyi oynuyor diyemem. Onsuz daha iyi oynadılar. Evet. Ama yendik yani 3-0. Sonra her golü yine ben attım. Yine Zeynep Cute topa dokunamıyor. Topa dokunamıyor. Sonra birkaç kişi yüzünden oynamak istemedi. Ben ona gününü gösterecektim. Fakat oynamak daha istemedi. Haftaya oynamayacağız. Haftaya oynamayacağız. Çünkü kimse oynamıyor. Çünkü kimse oynamıyor derken berbat takımlar kurduğu için ve çok güçsüz olduğumuz için herkes gitmek istedi. Ama bir anlamadı. Neyse arkadaşlar, hikayeme ortak olduğunuz için teşekkür ederim. Böyle gıcık hikayeler istiyorsanız bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.